Kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah. Sen hoş geldin.
Nasıl, iyisin? Çekerek.
Bütün fidan çeşitlerimiz mevcuttur. Meyve fidanları hepsi aşılıdır. Karadağ fidandır. Herkese hizmet sunmakta geri kalmıyoruz. Gül fidanlarımız var. Kayısı fidan, elma, şeftali, kiraz, armut, ceviz, bütün fidanlarımız, incir,
Evet.
çam var, ondan sonra nar var. Yani yöremizde bütün yani yetişen de yetiştirecek bütün fidanlar bizde mevcuttur.
Bu kıvama gelmesi için kaç yıl bekliyor?
2 yıl. 2 yıl. Bir yıl çöyür oluyor.
Evet.
Yerli ikinci yıl aşısını yapıyoruz.
Tabii her sene yani bahçelerimizi böyle yeşil.
Tabii. Her sene biz bahçeleri yeşillendiriyoruz. Bak hani yeşillendirmeye devam edeceğiz. Bize
Bu sene rağbet nasıl Engin abi?
Bu sene piyasa çok berbat.
Evet.
Bu sene piyasa çok düşük, alıcı da yok.
Alıcı
Geçen sene satıyorduk 100 liraya, alıcı çoktu. Bu sene 150 liraya satıyoruz, alıcı yok.
Alıcı yok. <laughs> Tabii ekonomi de biliyorsun.
Yani alıcı bir de millet, he, millette yani para da yok.
İyi olmayınca.
Gelen de veresiye öyle veresiye mal veremeyiz.
Veresiye defterimiz var mı?
Yok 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 öyle. Niye biz Nurettin Çakmak veresiye verelim?
<laughs> Tamam abi, kolay gelsin.
Sağ ol.
Her sene zaten buradasın.
Teşekkür ederim. Evet.
Devam edecek FİDAN SATIŞLARI?
Bu ay sonuna kadar devam edecek ki bu ayın içerisinde yine devam edecek şey var. Güllerimiz var daha çıkarmamış. Hava şartları iyi değil. Geç kaldık. Hava şartları.
Sizi nasıl bulabilirler burada?
0536 326 18 39. İsteyen ulaşabilir. Engin Karadağ.
Bir yabancı ellerdeyim, adım düşmüş dillerdeyim. Bir yabancı ellerdeyim,
Tuzluca TV. Her zaman yanınızda.
adım düşmüş.